Evet, bugüne yansıyan sıcak gelişmeler var. Türkiye Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Nuh Albayrak konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Albayrak yayınımıza. İddiaların ve iddialara yönelik yürütülen operasyonun 8. gününde geldi. Olaylardan 8 gün sonra iki istifa haberi. Önce bu iki istifa haberiyle başlayalım. Ardından tabii açıklamalarda önemli detaylar var. Satır aralarında özellikle İçişleri Bakanı Muammer Güler'in yaptığı o yazılı açıklamada belki üzerinde konuşulması gereken çok şey var. Nasıl karşıladınız iki istifa haberi?
Bence birincisi hükümetin elini büyük ölçüde güçlendirip rahatlattığını düşünüyorum. Çünkü o bahsettiğiniz 8 gün boyunca en çok eleştiri bakanların hala görevde olması üzerine idi.
Evet.
Hoş, bu eleştirilere genel olarak şöyle baktığımız zaman hani o suç sabitleşince herkes masumdur sözüne çok da uymayan bir şey vardı. Yani genelde şöyle bakıldığı zaman sanki bu bakanların işte bu isnat edilen suçları artık sabitleştiği gibi bir görüntü vardı doğrusunu isterseniz genel anlamda belli bir kesimde en azından. Ama ne olursa olsun şurası bir vaka, şurası bir gerçek. Eğer böyle bir suçlama varsa, böyle bir soruşturma başlatılmışsa bu kişilerin hala görevde devam ediyor olması böyle bir eleştiriye de tabii ki açık kapı bırakıyor idi. Dolayısıyla elbette suçlu olduklarını göstermemekle beraber bu eleştiriler veya bu isnatlar bir de yerleşmiş bir şey var malum, işte soruşturmanın selameti açısından o görevde bulunmaması gibi bir şey var. O bakımdan en büyük eleştiri olan bu şeyde böyle ortadan kalkmış oluyor diye düşünüyorum. Gerçi bakıldığı yere göre değişiyor. Bugün de ben istifa haberlerinden hemen sonraki şeylere baktım, sosyal medyadaki tepkilere. Bu sefer de mesela şöyle bir şey, bazı kanallarda da rastladım aynı değerlendirme sabahleyin. İşte İçişleri Bakanı bu kadar görevliyi görevden aldıktan sonra niye ayrılması ne kadar doğru gibi bir değerlendirme de var şimdi.
Evet. Emniyet mensubunu.
İyi de yani <laughs> hangisini yapacak bu kişi tabii ki bunlara bakmamak lazım. Bence çok yerinde bir karar ki daha devamında gelmesini bekliyoruz.
Devamında gelmesini bekliyorsunuz. Peki, şimdi yapılan açıklamalarda özellikle İçişleri Bakanı Muammer Güler diyor ki sözde belgelerden bahsediyor, tapelere ek yapılan bazı noktalardan bahsediyor. Şimdi işte özellikle yargı sürecine, soruşturma sürecine yönelik aslında ağır eleştiriler de var. Şimdi bir ülkenin İçişleri Bakanı özellikle soruşturma sürecinde işte sözde belgeler olarak değerlendiriliyor. Bir manipülasyondan bahsediyor.
Evet.
İşte vatandaşları özellikle bu manipülasyona karşı uyanık olmaları yönünde de aslında bir anlamda uyardığına ilişkinde Açıklamaların arasında detaylar var. Ne dersiniz o açıklamalar arasında? Yani çok ağır aslında buna, çok önemli, çok da bir taraftan da vahim. Yani bir ülkenin İçişleri Bakanı'nın yargıya yönelik özellikle böyle önemli ya da satır aralarında belki çok farklı şeyler okuyabileceğimiz bir açıklama yapması Nuh Bey.
Aslında işte bu soruşturmaların başlamasıyla beraber o günden beri yoğun tartışılan şey de bu kısmı aslında işin. Daha doğrusu birazcık şöyle hızlıca bir geriye doğru bir ufuk turu yapalım. Türkiye neredeyse bu soruşturmaların özü anlamına gelen işte bu yolsuzluklar yapılmış mı, yapılmamış mı, nasıl yapılmıştan ziyade bu kısmını konuştu işin. Dolayısıyla bence asıl üzerinde yoğunlaşması gereken nokta da bu veya Türkiye'nin tartıştığı şey de bu. Yoksa geçen sohbetimizde de bahsetmiştik. Kimse, Sayın Başbakan başta dahil olmak üzere hiç kimse yürüyen bir soruşturmayla alakalı eğer bir suç unsuru varsa bunu engelleme hakkına sahip değildir. Böyle bir gücü de olamaz. Böyle bir güce de sahip değildir. Sayın Cumhurbaşkanı dün bunu çok net ifade etti. Artık hele hele bugünün Türkiye'sinde birileri suç işlemiş. Bunu başbakan bile bu suçu işlenmiş olan suçun cezasını görmesini engelleyemez artık bugünkü sistemde. Mümkün değil bu. O bakımdan o yaygaraların bir kısmının çok da fazla yerli ve yersiz olduğunu düşünüyorum yani bir kısmının. Sonuçta bu soruşturma başlatılmıştır, bu yürüyecektir. Dikkat ederseniz bunun dışındaki şey işte bu soruşturmanın biçiminden itibaren başlayıp zamanlaması ve soruşturma başladıktan sonraki bir takım Türkiye'deki yaşananlar vesaireye baktığınız zaman acaba bir suç varsa eğer bunun gereği kadar, gerektirdiği kadar cezanın ötesinde bir şey mi hedefleniyor? Veya şu anda hedefte bulunan, yani soruşturmanın hedefinde bulunan kişilerin dışında onların üzerinden başka bir yere gitmeyi hedefleyen bir şey mi var? Tartışılan bu zaten. Dolayısıyla Sayın İçişleri Bakanı'nın istifa eden İçişleri Bakanı'nın açıklamalarına da yansıyan kısmı bu.
Evet. Evet, şunu da ekleyelim. Zafer Çağlayan da 17 Aralık operasyonu partimize ve ülkemize karşı kirli bir tezgah oldu. Çok açık bir şekilde ortadadır diyor. Yine Sayın Çağlayan da benzer mealde açıklamalar var.
İşte bunları zaman gösterecek işte bunları. Zaten o bakımdan bu sürecin sonu veya gidişatı çok önemli. Hep vurgulayıp duruyoruz. Süreç sonunda ismi geçen kişilerin suçu sabit görüldü ve ceza aldılar. Buna hiç kimse bir şey söyleyemez. Bunun için kimse kimseyi yeremez. Ama gerçekten bunun dışında bir takım şeyler ortaya çıkarsa o zaman durum farklı demektir. Çünkü gürültüye baktığınız zaman veya Türkiye'deki yaşananlara baktığınız zaman sanki olanın olması gereken ötesinde bir takım şeyler zorlanıyor gibi bir görüntü var. Bu hoş değil. Biz bugün Her ne kadar çok ortam itibariyle öyle bir ortam görünmese de her ne kadar iki tane yazarımız Sayın Ankara temsilcimiz Nuri Elibol ile Balçiçek Hanım bir duralım, bir nefes alalım, bir sakinleyelim gibi mealde yazıları vardı. Onları önemsiyorum ben. Çünkü çok karmaşık, çok gürültülü ortamlarda sağlıklı bir sonuca gitmek mümkün değil. Neyse konuştuğumuz şey, yani duralım demek her şeyin üstünü örtelim anlamında değil.
Evet.
Bu ortamda hiçbir gerçek ortaya çıkmaz kolay kolay. Bir sakinleşmek lazım ya.
Evet. Yani sağlıksız düşünebilmek için de şu anda her türlü aslında bilgi kirliliği, işte yorum, eleştiri vesaire her şey tam anlamıyla yerinde aslında, deyim yerindeyse.
Müsait ortam. Kesinlikle. Yani taraflar mı diye ifade edeceğiz bilemiyorum ama yani bu hengamenin daha da artmasının, temponun daha da artmasına sebep olan iddialar her neyse bu iddiaların sahipleri gerçekten bu iddialarında gerçekten samimiyseler ve gerçekten önemsiyorlarsa asıl onların sakinleştirmesi lazım ortalığı ki iddialar veya gerçekler ortaya çıksın. Şu ortamda hiçbir şey ortaya çıkmaz.
Hiçbir şey ortaya çıkmaz. Biraz önce anladım.
Yani hiçbir gerçek ortaya çıkmaz daha doğrusu yani.
Yani çünkü ciddi anlamda çok hararetli bir süreç geçiliyor aslında. Biraz önce başlarken istifaların devam etmesini bekliyoruz şeklinde değerlendirmeniz oldu. Yine iddialarda adı geçen diğer bakanlara ilişkin mi?
Şimdi bugün ve yarın çok önemli gelişmeleri gebe bence.
Sayın Albayrak bu açıklama.
Çünkü zaten daha önce de konuşmuştuk. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanı dün çok açık net biçimde bunu dile getirdi.
Evet. Evet.
Hatırlarsanız ben Pakistan dönüşü bir takım gelişmeler olabilir demiştim.
Evet.
Geçenki şeyde demiştim, lafını pek sevmem ama yani böyle bir mevzu olmuştu.
Ama bunun üzerine bir vurgunuz olmuştu, evet.
Konuşmuştuk. Dolayısıyla bugün veya yarın hem istifaların istifa edenlerin yerine yeni atamalar, hem diğer işte şeyde olan bu soruşturmanın hedefinde olan birkaç bakan da dahil olmak üzere yeni değişiklikler olmasını bekliyoruz.
Peki, hep konuşuyoruz yani bundan sonraki süreçte daha önemli gelişmeler, daha farklı sürece evrilebilir, evrilmez. Bundan sonra belki biraz daha sağlıklı ortamda bunları değerlendirmek gerekir diye tabii ümit var <laughs> olmak gerekiyor bu konuda zannediyorum ama bir öngörü rica edeceğim, belki zor ama daha mı ortam durulacak?
Umarım.
Biraz daha herkes belki bir adım geri atıp resme biraz daha öteden bakmayı başarabilecek mi, yoksa süreç biraz daha karmaşık ve girift bir hale gelecek mi Sayın Albayrak?
Şimdi şu an bulunduğumuz ortam, şu andaki durum itibariyle bunu söylemek biraz zor. Sadece temenni mahiyetinde bunu söylüyoruz. Çünkü gerçekten hani tekrar tekrar söylüyorum, taraflar biçiminde ifade bile hoş bir ifade değil ama niçin bu şey başlamışsa hiç kimsenin bunun sonunda bir zafere ulaşması diye bir şey söz konusu değil.
Böyle bir şey yok. Dün, geçen sefer de çok bunu net vurgulamıştık. Şu tarafın veya bu tarafın zaferi diye bir şey söz konusu değil. Artı çekişmenin taraflarına baktığımız zaman kaybedecek kesin olanlar var. Yani bir kere muhafazakar kesim, İslami anlayış vesaire bu, her gün kan kaybediyor. Günlerden beri, son birkaç günden beri ekranlarda beddua mıdır değil midir, beddua nasıl olur ve bunun üzerinden İslami şeyler çok zarar görüyor. Bunlar bizim çok önemli değerlerimiz. Bu tartışmaların sonunda şöyle bir şey sanmıyorum ki bir kesim umsun biz zafere ulaşacağız ve öbür tarafı alt edeceğiz. Böyle bir şey yok çünkü neticede kaybedilen şeyler var, değerler var. O bakımdan ben sorunuzun cevabı olarak şunu söylemek istiyorum. Belki şu an itibariyle artık yarından itibaren durum sakinleşmeye başlar demek çok gerçekçi olmayabilir ama ben mutlaka yakın bir zamanda aklı selimin galip geleceğini düşünüyorum. Çünkü şu da sevindirici bir gelişme. Az önce örnek verdiğim, bizim gazetemizden örnek verdiğim türde çok fazla miktarda artık ses yükselmeye başladı toplumdan. Değişik kesimlerden, yazarlar, yorumcular, toplumun bireylerinden bu gidişin iyi bir gidiş olmadığı yönünde, bunun bir yerde durması gerektiği yönünde televizyon programlarında bunu çok sık rastlıyoruz. Bir beklenti, bir arzu ifadesi çok net biçimde gelmeye başlandı. Ben bunun karşılığını göreceğini düşünüyorum.
Umuyoruz öyle olsun. Şimdi elbette devam eden bir soruşturma var. Yargı süreci devam ediyor. Biz her konuşmamızda sizinle de bunu vurguluyoruz. Konuştuğumuz kısım elbette işin o kısmı değil. Olamaz da zaten. Ama artık 17 Aralık operasyonu olarak da adlandırıldı bu operasyon.
Evet, evet, evet.
Bir ismi var artık. Biz de 17 Aralık operasyonu diye ben sorumu yönelteyim. 17 Aralık operasyonu olarak isimlendirilen bu operasyonun Türk siyasi tarihi diyelim, belki hem sosyolojik açıdan hem siyasal açıdan gelinen nokta, yani geldiğimiz şu nokta itibariyle Nuh Bey, nerede görüyorsunuz? Ne ifade ediyor? Yani ne bir şeyleri değiştirecek ya da dengeyi farklı yöne evirecek gelinen nokta itibariyle, yani kazanımlardan sonra böyle bir operasyonu konuşuyor olmak.
Şimdi bir kere her şeyden önce bu operasyonun başlangıç tarihine baktığımız zaman, başlama sürecine baktığımız zaman Türkiye'de herkes bilir ki 3 ay gibi bir süre içerisinde bu tür geniş çaplı bir operasyonun veya geniş çaplı bir suçlamanın neticelenmesi mümkün değil. Yani her halükarda bu şeyin sonuçları yerel seçimlerden önce ortaya çıkması mümkün değil. Ama gerçek olan bir şey var. Sonuçta çok ciddi iddialar bunlar. Bu iddialar sonuçta Ve de bunun devamını geldiğini düşünün ki bazı işte şeyler konuşulmuştu, bazı başka belediyelerde de benzer şeyler yapılacak gibi. Bunların çoğaldığını düşünün ve bir sürü iddia var ortada. Ve bunların, tekrar söylüyorum, hiçbirisinin 30 Mart'tan önce sonuçlanması mümkün değil. Velev ki varsayalım ki kaldı ki biz kimse aklamak durumunda değiliz. Böyle bir şeyimiz de olamaz zaten. Bizim derdimiz de değil o zaten. Ama ben konunun çarpıcılığını ifade etmek için varsayalım ki bir an için bu söz konusu kişilerin tamamı suçsuzdu. Bunun ortaya çıkması 30 Mart'tan önce mümkün değil. Kaldı ki asıl şey yerel yönetim ve seçimde yerel seçim, önümüzdeki seçim. Dolayısıyla bunun mutlaka olumsuz bir sonucu çıkacaktır siyasi açıdan. O bakımdan bir kere zamanlama bakımından, zamanlama açısından bu tarihte böyle bir şeyin başlatılmasının böyle bir en azından demeyeceğim ben bunu iyi niyetsiz bir şey diye ama bu sonucunun da bilinmesi gereken, ortaya çıkması, yani üzerinde durulması gereken bir süreç bu, başlama biçimi bu. İki, umuyorum yargının yara alacağı, yargının güven kaybedeceği bir şey ortaya çıksın, bir sonuç ortaya çıksın. Çünkü yargı çok önemli ülke için, hepimiz için çok önemli. Ama gidişata bakıldığı zaman şimdi bir ortada olan bir tespitin sabitleşmesi, tescili ve cezasını bulması için yapılan bir soruşturma, bir süreç vardır. Hiçbir katkı yapmaksızın, tabiri caizse hormonlaştırmadan onu, bir de katkı sağlayarak buna, bu suçluluğu arttırma yönelik şey vardır. Bunlardan ikincisi varsa eğer, bu ortaya çıkarsa sürecin sonunda, yani mevcut hiç suç yok, suç isnat edilmeye çalışmışsa veya bazı bir takım tespitler var ama bunların güçlendirilmesi ve toplumdaki olumsuz algının arttırılması yönünde bir takım katkı yapılmaya çalışılmışsa bunlar ortaya çıkacaktır. Bu çok önemli. Bu bugünkü soruşturma için de önemli. Bundan sonra benzer şeyler için de önemli. Çünkü eğer yargıya güvenemezseniz, yargıda güveni kaybederseniz bu toplumda birçok şeyin kopmasına sebep olur. Bakın bu soruşturma için değil ama başka bir örnek vereceğim size. Geçen şeyi konuştuk. 28 Şubat'ı konuştuk. 28 Şubat soruşturması gözümüzün önünde buharlaştı tabiri caizse. Ve biz ne zaman yere gelse onu hep konuştuk. 28 Şubat'ın ben tam olarak bir kere masaya yatırılmadığını düşünüyorum. Soruşturma sürecinden itibaren. Bir kere bakın orada da ters oldu bana göre. Orada da mevcut suç, delil neyse olması gerekenden daha az yoğunlukta ortaya çıkarıldı veya masaya yatırıldı. Ve sonunda ne oldu?
Farklı noktaları üzerinde herhangi bir gidilmedi değil mi?
Gitmesi gerekenler gitmedi.
Evet.
Sonuçta ne oldu bakın. 28 Şubat'la alakalı bütün sanıklar veya işte asıl hedefte bulunan kişiler bugün tahliye edildiler. Kimse yok. Ama öbür taraftan Mirza Beyoğlu gibi, Yakup Köse gibi Mağdur olan isimler cezaevinde veya Yargıtay onayladı, yeni bir gelişme onayladı ve cezaevinde de devam ediyor, tutukluluğu devam ediyor. Şimdi bunun izahını yapabilir hukukçular. Yani sonuçta kanunsuz bir biçimde içeri atılmadılar. Bu kendine göre bir teknik gidişatı var. Ama bugün çıkın sokağa, arkadaşlarımız çıksınlar, rastladıkları 100 tane kişiye sorsunlar. Bu şeyin sonucunda yargıyla ilgili güvenini sorsunlar. Bir kere vicdanlardaki muhakeme sonuçları ile yargıdaki bu muhakeme sonucu örtüşmeyecektir 28 Şubat'la ilgili. Örtüşmeyecektir. Göreceksiniz bakın, örtüşmeyecektir. O zaman benzer örnekler artarsa kimse yargıya güveni, bırakın o şeylerde hukukçuların kanallarda yargı bağımsızdır, yargı bağımsızdır şeylerini, bunlar bir şey ifade etmiyor. Bu uygulama ifade ediyor.
Pratikte nasıl yansıdığı da önemli.
Elbette geçen konuşmuştuk. Aynı kişiler döneme göre bazen yargı bağımsızdır diyor, bazen yargıya müdahale edilmemeli diyor, bazen de bu yargı hükümetin yargısı diyor. Bu yargının vereceği hiçbir kararı, hiçbir sonucu biz kabul etmiyoruz diyor aynı yargı için. Dolayısıyla burada görece bir şey var ama vicdanlardaki yargının sonucu pek fazla değişmiyor. Burada bence önemli olan hukukun şu anda yargı sistemimizin algısının, yani ortaya koyduğu sonuçlarının algısının insanların, yani aklı selim halkın vicdanlarındaki algıyla örtüşmesidir.
Evet.
Ne kadar örtüşüyorsa bence o kadar yargı adildir.
O da bu aralar zannediyorum örtüşme konusunda biraz sıkıntı var, makas açılıyor galiba.
Biraz şey açılıyor gibi, evet.
Peki biraz önce aklı selim vatandaş üzerine vurgu yaptınız yargı üzerinden konuşurken. Şimdi bütün bu olan biten tartışmalar yine sokakta zaman zaman birçok siyasiden çok daha sağduyulu olan aslında vatandaşın algısı itibariyle kutuplaşmaları, siz biraz önce diyorsunuz ya, taraflar demekten imtina ediyorum.
Evet.
Aslında gerçekten sorarken de biraz belki hassasiyet gözetmek gerekiyor ama bir kutuplaşma ya da kutuplaşmayı artıracak bir algı şu anda var mı Nuh Bey?
Evet. Evet.
Vatandaşta, kamuoyu gözünde tüm bu yaşanan tartışmalar itibariyle.
Ben tam aksine bu şeyin çok hoş karşılanmadığı intibanı edindim genel anlamda. Tabii ki belli bir hani bu tarafları diye ifade edeceğimiz davaları savunanların şeyleri farklı olabilir ama genel anlamda toplumun genel kesitine baktığımız zaman bir kere kesinlikle şu gidişattan kimse memnun değil. İkincisi bakın belki birebir konu değil ama Biz kurum olarak 28 Şubat'ta dahil ondan sonraki birçok süreçlerde de çok zarar gördüğümüz dönemler oldu kurum olarak. Ama burada ben bir şey söylemek istiyorum. Belki şeydir ama örnek olarak bir örnek vermek istiyorum. 28 Şubat'ın nasıl cereyan ettiğini, daha doğrusu bizim açımızdan nasıl cereyan ettiğini biz burada birebir yaşadık o dönemi. Çok da derin yaşadık. Hem de akslerini de çok derin yaşadık. Ve ne olduğunu da, niçin öyle olduğunu da 28 Şubat'tan sonra 2001 krizinin de nasıl geldiğini beraber yaşadık. Sonra dönemler geçti. 28 Şubat masaya yatırıldı. Ve ondan sonra da 28 Şubat soruşturması başladıktan sonra toplumda bu tartışılmaya başlandı. 28 Şubat tartışılmaya başlandı.
Evet.
Birçok kişi, birçok işte o döneme şahit olan insanlar 28 Şubat'ta ne olmuştu anlatmaya başladılar perde arkası.
Mağdurlar.
Evet, mağdurlar veya gözlemciler vesaire.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben o zaman Allah rahmet eylesin Enver abiye dedim ki efendim biz bu zamana kadar bu konuda bizim nelere muhatap olduğumuz konusunda hiçbir şeyde bulunmadık. Sizin siz izin vermediniz çünkü. Çünkü her zaman bize söylenen şey kurumun menfaatinden, bizim menfaatimizden çok toplumun menfaati önemlidir, ülke menfaati önemlidir. Fitne çıkarmayalım, hiçbir şey söyletmedi bize. Ama artık bu konu tartışmaya açılmıştı. Ben dedim ki artık efendim biz değil, tarafsız üçüncü kişilere anlattıralım o dönemi. Ne oldu? Bizim içinle ilgili de ne oldu? Gene izin vermedi bize ve hiçbir yayın yapmadık biz o dönemde İhlas neyle muhatap, neye muhatap olduğu konusunda. Şuraya gelmek istiyorum. Yani bazen kurum olarak da birey olarak da haksızlığa muhatap olsanız bile genel toplumun genelin menfaatleri açısından, sükunet açısından bazen sessiz kalmak gerekiyor. Biz bunu hep yaşadık kurum olarak, bunu hep yaptık biz. Kurumların haksızlıklarla muhatap olduk, devletin olduk vesaire ama hiçbir zaman da feveran etmedik. O bakımdan şeyi önemsiyorum ben. Sakin bir ortamda varsa bile bir yanlışlık, bunun sakin ortamda tartışılması gerektiğine inanıyorum. Bakın bugün hiç dershane konuşmuyoruz.
Evet.
Sizin az önce haberlerinizde başlık vardı.
Evet. Aktaracağımız aynen öyle. Değil mi?
İşte şu seçenekler var diye.
Evet. Genelgenin gönderildiğine ilişkin.
Ama konuşulmuyor. Dershanelerle ilgili gerçekten bir mağduriyet söz konusu ise bile bugün o konuşulmuyor artık bakın.
Ama dershane meselesi de bir eğitim meselesi olmaktan çıkarılıp konuşulduğu için zannediyoruz. Bugün de onu konuşmuyoruz.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Çünkü o konuyu konuşurken de yine aynı şeyi konuşuyorduk. Bırakalım onu eğitimciler konuşsun. Ama dershane meselesi de salt bir dershane meselesi değildi hiçbir zaman.
Öyleyse yani bu konuda bir mağduriyet varsa bile bugün diyorum geldiğimiz noktada bu mağduriyeti konuşmuyoruz. Bakın Türkiye bu mağduriyeti konuşmuyor.
Evet.
Yani o çözülmedi, o hallolmadı. Yani bu az önce söylemeye çalıştığımız şey buydu. Bu tür karmaşalarda hiçbir sağlıklı sonuç çıkmaz. Kimse için sağlıklı bir sonuç çıkmaz. O bakımdan sanıyorum ben hani hep sürekli görüyorum şimdi sosyal medyada görüyorum.
Hani sabah işte gecenin en yoğun, en karanlık, en zifir karanlığından sonra sabah gün ağarmaya başlar türü şeyler var ya. Hoş konuşuyoruz işte az önce de sizin sorunuz üzerine söyledik. Yani şu bulunduğumuz ortam çok da böyle hemen yakın bir zamanda daha ılımlı, daha sakin bir şeyi göstermiyor dedik ama bir taraftan da bu şey zirve yaptığı zaman da az önce bahsettiğimiz türde ya bu iyi bir gidiş değil, bir sakinleşelim, bir adım duralım şeyler de artmaya başlıyor. Böyle bir dönemde olduğunu düşünüyorum ben. Bir süre sonra daha da yoğunlaşacağını, daha güçleneceğini düşünüyorum bu tür düşüncelerin. Ve bir noktaya gelineceğini düşünüyorum. Çünkü sonuçta gerçekten kimlerin sevindiğine, şu andaki ortamdan kimlerin memnun, mutlu olduğuna bakarsanız
Eminim liste çok uzundur değil mi Nuh Bey?
tartışmaların nereye gittiğini çok daha rahat anlarsınız. Yani ben bu şeyi manzaraya gittim, meyhaneye gittim, orada içki içerek kutladım diye yazıp çizenler var. Bizim Nuri Bey de bunu dile getirdi. Buna bakmak lazım. Kimlerin sevindiğine bakmak lazım. Şu ortamdan, şu mevcut ortamdan kimlerin mutlu olduğuna iyi bakmak lazım.
Liste uzun, mutlu olanlar da çok zannediyoruz.
Evet.
Ama herhalde birçok seferdir konuşuyoruz. En anlamlı belki de altı çizilmesi gereken şey biraz önce sizin de 28 Şubat'tan yola çıkarak aslında merhum Enver Ören'in de özellikle üzerinde durdu.
Yani ben birebir yaşadığımız bir şey olduğu için paylaşmak istedim onu yani.
O aynen öyle, çok da belki anlamlı, onun altını bir kez daha çizmek lazım. Bundan sonraki sürece ışık tutması açısından da önemli zannediyoruz.
Çok şeye muhatap olduk. Yani bakmayın siz yani ki kurum temsilcileri bunu çok daha yoğun yaşamışlar ama biz o gün gazetede olmamız münasebetiyle birçok haksızlıklara muhatap olduk, birçok ithamlara muhatap olduk. Ama bütün bunlara rağmen hiçbir gün çıkıp da bunlar yanlış, yersiz, biz şunlara şunlara muhatap olduk, şu mağduriyetimiz var dedirtmedi bize Enver abi. Çünkü her zaman bize söylediği şey şuydu. Her bakımdan biz bunu yaşadık. Yani biz inanın biz ne manşetler çöpe atmışızdır bu yayın hayatımızda. Hiçbir eksiği olmayan, hiçbir unsuru eksik olmayan nice haberleri biz kullanmamışızdır. Niye? Bize kesin talimatı vardı çünkü. Ben bileyim ki bana bir haber 20 bin, 30 bin tiraj getirecek, 50 bin tiraj getirecek. Ama bu haber eğer aynı zamanda toplumda kaosa sebep olacaksa, gerginliğe sebep olacaksa, huzuru bozacaksa ben o haberi de istemiyorum, o tirajı da istemiyorum demişti ve biz bu şeyi hep kullanmışız. Hala bu prensip üzerine gidiyoruz biz. Devam ediyor bu prensip. O bakımdan zannediyorum biraz hani empati, biraz karşı taraftan, biraz toplumun genelin açısından bakmak gerekiyor her şeye diye düşünüyorum.
Peki bu önemli altı çizesi sözlerle noktalamış olalım. Bir kez daha çok teşekkür ederek Nuh Bey sağ olunuz, katkılarınız için ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Türkiye Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Nuh Albayrak'la değerlendirdik. Özellikle bugüne yansıyan sıcak gelişmeler vardı. İki bakanın istifası gibi. 17 Aralık operasyonu.